All the leaves are brown, leaves are brown.
Şehrin kalabalığından sıkılıp kendini doğaya bırakanların programı NAOS bu hafta sizi Antalya'ya götürüyor.
On a winter's day, yeah. I'd be safe
Aslıhan Kanmaz Olimpos'ta ağaç evlerde kalıyor,
in LA. California dreaming
kaya tırmanışı yapıyor
on such a
ve Olimpos Antik Kenti'nde rehberiniz oluyor.
Burası Antik Likya'nın en önemli liman şehri.
pass along the way.
Doğanın huzurunu ve eşsiz renklerini evinize taşıyan program NAOS, yani nerede akşam orada sabah, pazar saat 18'de World Travel Channel'da.
He knows I'm gonna stay.